Temiz ve güzel sarılar nasıl elde ederiz? Tabii ki bu istikrarlı olan bir şey. Açıkçası düzenli bir şekilde baz rengini oturtmak gerekiyor ilk önce. Çünkü sonuçta bizim ülkemizdeki en büyük problem Türk kadınlarındaki kızıllıklar. Yani şu an sizleri duyabiliyorum. Her, yani yüz kişiden seksenindeki sorun diplerindeki kızıllıklar. Yani gerçekten bunlardan artık bıkmış durumda kadınlar. Ee, biz de gerçekten uğraşıyoruz bunu kaldırmak için. Ama çoğu zaman çözüm şunda oluyor. Dipleri açalım açıcıyla, sonra boyayalım. Evet, bu gerçekten kesin bir çözüm. Ama her sefer açıp her sefer boyamak da saçı yıpratan bir işlem. Olabildiğince aslında ben bunu boyayla halletmeye çalışıyorum. Boya yapıp sonrasında üstüne röfle yaparak hallediyorum ama eğer zemini oturtturmadan yapmaya başlarsanız sarıyı, bu sefer arada kızıllıklar göründüğü için ileride bize sorun olarak geri dönüyor bu. Sizler için de aynı şekilde. O yüzden ne yapıyoruz? İlk önce baz rengini zemine oturtuyor. Yani düz bir kumaş gibi düşünün. Bu düz bir kumaşın üstüne bir zemin oturttum, oturtmak başka bir şey. Ama dalgalı farklı farklı rengi, renklerin üstüne yaptığınızda röfleyi ya da balyajı e, çok farklı görüntüler elde edersiniz. O yüzden ilk önce bazı ve alt rengi oturtmak gerekiyor. E, bunun dışında tabii açma işlemi yapmadan sadece boyayla yaptığımızda e, küllü boya kullanıyoruz ve küllü boya, evet, ilk başta duyduğunuzda ben küllü hayatta sevmem diyorsunuz. Duyabiliyorum onu da. Ama şöyle bir şey var. E, sizin kızıllık dediğiniz şey aslında dore. E, o ister istemez yani koyudan açığa doğru geldiğimizde, yani diyelim ki saçınız koyu bir renk. Sonuçta boyaların açma özelliği iki ton üç ton. E, biz o tarafa geçmeye çalıştığımızda saç turunculaşıyor aslında. Açma özelliği, çünkü hiçbir boyanın beş ton altı ton açma gibi bir özelliği yok maalesef. Olsa zaten direkt sürdüğümüzde e, kızıllık olmadan saçınız boyanacak. E, böyle özelliği olmadığı için biz ne yapıyoruz? Mecburen eğer saçınızda kızıllık varsa, bugün diyelim ki ben size küllü bir boya yaptım. Bu küllü boyayla saçınızın yüzde elli kızıllığını aldım. Ama yüzde elli kızıllığı daha duruyor ya. Bunu bir sonraki boyada yüzde onunu daha alıyorum. Bir sonrakinde yüzde onunu daha alıyorum. Yani bir beş altı ay bu süreçte ilerlememiz gerekiyor ki bu kızıllıklar yavaş yavaş boyaya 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 kızıllıklar ve dorelikler gitsin. Ve burada sabretmek gerekiyor birazcık. O dorelikler gittikten sonra, kızıllıklar gittikten sonra röfleyi balyajı yapmak gerekiyor. Gerçekten biraz tabii sabır isteyen bir iş. Ama e, açıp boyayıp da yapabilirsiniz. Ama bu da saçınızı yıpratan bir işlem açıkçası. Ne kadar dikkat edersek edelim. Bu da saçı yıpratan işlemlerden bir tanesi. O yüzden iyi bir sarı için düzenli yapılan boya, düzenli yapılan röfle çok önemli. Tabii diplerin de mesela çok fazla çıkmaması gerekiyor. Yani böyle çıkmış bir dibin boya, boyanıp sonrasında röfle yapılması E, çünkü dipte, dipte şu kadarcık bir ısı var. Saç derisinin ısısı olduğu için oranın açılması daha kolay oluyor. Sonraki kısmın açılması daha zor olduğu için bu sefer orada da kızıllık olmaya başlıyor. Aslında çok teknik işlemler, çok dikkat edilmesi gereken işlemler, aslında konuşulması gereken ve program yapılması gereken işlemler. Bir anda karar verip yapmak değil aslında. Evet, çoğu insan sarışın olmak istiyor bir anda ve temiz sarılara sahip olmak istiyor. Ama tem- temiz sarılara sahip olmak istiyorsanız mutlaka biraz sabretmeniz gerekiyor. İlk önce zemin oturacak ve saçınız sağlıklı olacak. Orada siz bakımlar yapacaksınız. Sonrasında aslında röfle, balyaj e, işlemlerini yaptırmanız daha doğru olur.